Herkese selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerin çok beklediği bir sorunun cevabını vereceğim. Türkiye'deyken nasıl Almanca B1 seviyesine kadar öğrendim? Biraz bunun hakkında konuşacağız. Ben şu an Almanya'dayım. TELC C1 sınavına girdim ve şu an sonucumu beklemekteyim. Sizlere bu süreçte videolarımla sizleri de desteklemek istiyorum açıkçası. Öncelikle benim Almanca serüvenim lisede başladı tabii ki herkes gibi. Lisedeyken sadece sınavları geçmek amaçlı Almanca bir şeyler yapıyorduk işte. Almanca dersim nasıldı derseniz yine soruları ezberleyip geçiyorduk klasik. Klasik öğrenci kafasında. Böyle ekstra bir çabam yoktu herhangi bir Almanca'ya karşı. 9. 10. sınıfta biraz daha İngilizce ile haşır neşirdim. Fakat bileceğiniz üzere her YKS öğrencisinin kaderi gibi benim de sınava çalışırken İngilizceyi de unuttum. Almanca da zaten yoktu. Böyle bir dönemden geçtik. Ama Almancayı ben hiçbir zaman böyle gerçekten öğreneceğim diye, hatta İngilizceyi bile doğru düzgün öğrenmeden direkt Almanca öğreneceğim hiçbir zaman aklıma gelmezdi. Daha çok böyle bir soğuk dil, bir ikinci bir dil olarak hep kafamdaydı. Yani işte İngilizce öğrenirim, ilk başta çok iyi bir İngilizcem olur. Daha sonra Almanca öğrenirim gibi bir kafadaydım. Bu şimdi tam tersi oldu. Şu an İngilizce çalışmaktayım. Temelim açıkçası çok fazla iyi değildi. Bu Almanya'da üniversite okuma fikri arkadaşlar benim Instagram'da dolaşırken işte Almanya'da ücretsiz üniversite diye bir ilan görmüştüm. Almanya'da ücretsiz üniversite okuma fırsatı diye. Daha sonra birkaç şirketle görüştüm. Aradım bizzat sınavdan sonra. Onlar işte belli bir tutar karşılığında, o zaman bana 1000-1500 euro teklif edilmişti. Bu tutar karşılığında onlardan işte bir üniversiteden kabul alınabileceğini, Almanca öğrenilip gidilebileceğinden bahsetmişlerdi. Ben de bunu neden kendim yapmayayım dedim ve buraya kadar geldik. İlk defa bu Almanya'da üniversite okuma merakıyla benim aslında Almanca serüvenim başladı diyebilirim arkadaşlar. Tercihlerden sonra direkt Ağustos ayında o fikir bende oluştuğu anda aileme bile bunu söylemeden direkt Almanca öğrenmeye başlamıştım. Almanya'ya gelmenin arkadaşlar kilit noktası bence Almanca. Almancayı iyi bir şekilde öğrenirseniz bir şekilde Almanya'ya kendinizi atabiliyorsunuz. Atıyorum şu an mesela diyelim maddi durumunuz yok vesaire. İleride olur. İleride olduğunuz zaman hazırda bir Almanca birikiminiz olduğunda inanılmaz rahat edersiniz. Elinizde bir sertifika olduğunda inanılmaz rahat edersiniz. Ki bir insanın hani İngilizcesi bile olsa elinde bir Almanca sertifikası olduğunda B1 bile olsa mutlaka bir artısı olacaktır onun. Bu yüzden Almancayı tek bir çerçevede bakmak yerine daha geniş bir perspektifte bakarsak olayları çok daha güzel yorumlayabiliriz ve bazı şeyleri, bazı yaptığımız şeylerin sonuçlarını daha rahat alabiliriz. Örneğin Almanya'ya gelmek gibi veya işte Almanca bir iş bulmak gibi, Almanya'da bir iş bulmak gibi vesaire vesaire.
Daha sonra ilk işim tabii bu dili araştırmak oldu. Sosyal medyada, Instagram'da, işte YouTube'da Almanca videolar izlemeye başladım. Instagram'da Almanca sayfalarını takip etmeye başladım. Şöyle yanında birkaç tane Almanca ilk takip ettiğim hesaplar arasında Almanca hesapları görebilirsiniz. Böyle bir dile biraz kendimi ısındırmaya çalıştım diyebilirim açıkçası. Ama gerçekten ilk başta arkadaşlar inanılmaz zordu benim için. Yani ilk öğrendiğimde dedim bu ne falan. İngilizce çünkü biraz daha kolay geliyordu bana aslında. Onu da konuşamıyordum ama en azından hani İngilizce'de bir temelimiz vardı. Baştan beri gelen bir temelimiz vardı. Almancayı sıfırdan öğrenecektim. Açıkçası hiçbir şey bilmiyordum. Netflix'te dizi izleyenleriniz varsa mutlaka Dark dizisini izlemiştir arkadaşlar. Ben de Dark dizisiyle birlikte aslında Almanca dizi izleme serüvenine <laughs> başladım diyebilirim. İlk izlediğim dizi buydu ve bu diziyi aslında izlememin sebebi Almanca olmasından değil, gerçekten popüler bir dizi olması ve bunu gerçekten izlemek istiyor olmamdı. Ve Almanca dizisi olarak Dark dizisiyle başladım ama kesinlikle bir Almanca öğrenme sebebiyle başlamadım. Tamamen işte dil yapısı nasıl, günlük konuşmalar nasıl vesaire diye görmek istedim. Ve orada ilk defa Almancayı sevdim diyebilirim. Çünkü insanların konuşmaları benim hoşuma gitmişti ve onları böyle taklit etmeye yavaştan yavaştan başlamıştım diyebilirim. Spotify'da listeme Almanca şarkılar eklemiştim ve işte bir yerlere giderken, yolda yürürken vesaire şarkı dinlemeyi çok severim. Genelde Almanca şarkılar dinlemeye başlamıştım. Her dilin bir ritmi vardır ya arkadaşlar. Almanca'nın o şarkıdaki ritmi kulağıma çok hoş geliyordu. Hala da çok seviyorum. En çok da Almanca rap dinliyorum. Bununla ilgili çok güzel bir video çekeceğim yine. Almanca şarkı dinleyerek nasıl Almanca öğrenilir diye. Böyle Almanca şarkılar dinlemeye başlamıştım ve bu aslında benim dili biraz da sevmeme sebep oldu diyebilirim. Fark ettiyseniz Almanca öğrenmeye başlamadan önce arkadaşlar Almanca yönden bir hazırlık yaptım. Yani direkt bodoslama girmedim. Çünkü direkt bodoslama girseydim dil hakkında hiçbir fikrim yokken böyle sadece öğrenecektim. Yani kuru bir bilgi olacaktı. Ama önceden böyle bir ısındırmayla işte bir bölüm dizi, birkaç tane şarkı, atıyorum Almanca hesaplarından biraz böyle Almanca hakkında bir şeyler görmek, takip etmek sizi gerçekten bir dile hazırlar arkadaşlar. Bu İngilizce için de geçerli. Hangi dil olursa olsun geçerli. Ve bir dili öğrenebilmenin en büyük yolu, en iyi yolu motivasyonunuzun tam olması arkadaşlar. Gerçekten güçlü bir motivasyonla bu yola girmeseydim, yani Almanca öğrenmeseydim ben hiçbir şekilde bu dili ilerletemezdim. Gerçekten zor ve kapsamlı dili olmasına rağmen bunu böyle azimle ilerletme gayreti gösterdim. Ve aslında o azim, o gayret beni buraya attı diyebilirim. Daha sonra ben A1 seviyesiyle başladım arkadaşlar. Peki nasıl başladın, hiç mi kurs araştırmadın diye soracak olursanız araştırdım. Ben Erzurum'da yaşıyordum. Erzurum'da TEOL kursları var, yabancı dil kursu olarak. Yani böyle en bilindik kurs o. Hani başka kurslar da vardır ama onlar daha çok İngilizceydi. Almanca olarak bilindik kurs TEOL'dü. Ben de gittim orayla konuştum fakat herhangi bir B1 sınıflarının olmadığını, işte daha çok A1, A2, aile birleşimiyle vesaire gidenler için sınıfların olduğunu söylediler.
Ve online olarak bir kurs ya da özel ders almamı tavsiye etti oradaki görevli. Ama özel ders gerçekten çok pahalıydı benim için ve arkadaşlar online derslerden de ben o kadar bıkmıştım ki. Yani korona sürecinde işte ben dershaneye gidiyordum ve orada biz online ders görüyorduk. Aşırı verimsiz geçmişti benim ve ben o yüzden kesinlikle online kurs istemiyordum. Bu yüzden iş başa düştü dedim ve YouTube'dan çalışmaya başladım. Şimdi seviye seviye neler yaptığımı genel bir özetleyerek anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Kapsamlı bir video olacak. Çok güzel tavsiyelerim var. Eğer bu dediklerimi harfi harfiyen yerine getirirseniz, uygularsanız gerçekten başarılı olursunuz arkadaşlar. Ve dil öğrenmenin arkadaşlar kesinlikle emeksiz bir şey olacağını düşünüyorsanız bu işe hiç girmeyin derim. Çünkü gerçekten çok çalışmanız gerekecek. Özellikle Almanca C1 seviyesine kadar ilerlemek isteyen arkadaşlar oldukça emek vermesi gerekiyor bu işe. Benim tek işim bu olduğu için, tek amacım da Almanya'ya gelmek olduğu için sadece Almanca çalıştım. Günde belki 4 saat, 5 saat bilmiyorum o zamanlar ve tek buna odaklanmıştım. Bu şekilde ben B1 sertifikasını kendi başıma 6 ayda aldım diyebilirim. Şimdi bu dil öğrenme ile ilgili tavsiye verenlerin kaçırdığı bir nokta var. Ona değinmek istiyorum. Gramatik mevzusu, yani dil bilgisi. Diyorlar ki mesela bir dili kesinlikle gramatik olmadan kelimeleri yan yana koyarak konuşabilirsiniz, anlaşabilirsiniz vesaire. Okey, burada bir sorun yok. Ama bu dediğimiz şey arkadaşlar siz belli bir seviye geçtikten sonra, yani atıyorum B1'den sonra veya B2'den sonra geçerli bir şey. Atıyorum ben B2'deyken çok fazla gramatik çalışmadım. Paso kelime çalıştım ve onlarla birlikte elimdeki gramatik bilgimle bir cümleye dökebildim ve hızlıca konuşmaya geçtim. Ama bu ilk seviyeler için kesinlikle böyle değil. Bir gramatik altyapınız olmadan bir dili hiçbir şekilde öğrenemezsiniz. Bu yüzden mutlaka dile gramatikle başlamanız gerekiyor. En azından cümle yapısını bir görmeniz gerekiyor. O cümle yapısını gördükten sonra, yani ne olduğunu bildikten sonra asıl kelime ezberleyip üstüne bir şeyler katabilirsiniz. Ve ben bu şekilde arkadaşlar gramatiğe ilk defa Almanca Kolay Begi Begi'nin derslerinden, yani oynatma listeleriyle, A1 oynatma listeleriyle başladım diyebilirim. Zaten YouTube'da arattığınız zaman böyle düzenli olarak videolar olan bu iki kanal. Bu iki kanaldan yararlanarak arkadaşlar A1 gramatiğimi oluşturmuştum. Kendime bir temel atmıştım diyebilirim. Son zamanlarda keşfettiğim diğer bir sayfa ise Frau Genç ile Almanca. Bu sayfada gerçekten A1 seviyesi için beğendiğim sayfalardan birisi. A1 için bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben Almanca öğrenirken iki defter tutuyordum. Birincisi kelime defteri, ikincisi gramatik defteri. Kelime defterine bilmediğim bütün kelimeleri yazıyordum. Daha sonra bunun tabii yanlış olduğunu, kelimeleri kelime yazarak değil cümle içerisinde kullanarak öğrenmem gerektiğini sonradan anladım. Bunu bizzat deneyimleyerek öğrenmek bana güzel şeyler kattı diyebilirim.
Dediğim gibi iki defter kullanıyorsunuz. Birincisine bilmediğiniz kelimeleri yazıyorsunuz. İkincisini ise arkadaşlar gramatikte gördüğünüz bütün öğrendiğiniz yapıları, cümle yapılarını, örnek cümleleri vesaire yazıyorsunuz. Ben şöyle örnek olarak kendi gramatik defterimden ve kelime defterinden örnek sayfalar bırakacağım. İlk seviyeden beri tuttuğum bütün kaynaklar şu an getirdim yanımda. Böyle onları karıştırırken gerçekten duygulanıyorum çünkü inanılmaz bir emek var ortada ve bu emeğin karşılığını bu şekilde alıyor olmak benim açımdan çok mutluluk verici. Ama böyle çalışmasaydım işte TELC C1 sınavına kadar gelemezdim diyebilirim. Çalışırkenki defter mevzusundan bahsettik. Şimdi her seviye için Lesen, Hören, Schreiben ve Sprechen açısından konuşacağım arkadaşlar. Önce A1 Lesen'la başlayacak olursam çok fazla kaynak bulamayabilirsiniz arkadaşlar. Bulsanız da anlamayabilirsiniz. Genelde seviyeleri yüksek oluyor. A1'e yönelik şöyle söyleyeyim A1'i. Gerçekten bir işte aile birleşimi için vesaire çalışmıyorsanız A1'deyken çok fazla bir kaynak arayışına girmeyin. Çünkü yaptığınız, aradığınız kaynaklar, yaptığınız uygulamalar vesaire, yaptığınız etkinlikler A1'de çok fazla etkili olmayabilir ileriki seviyeler için. Bunu ileriki seviyelerde yaparsanız ki birazdan öneri vereceğim, daha fazla iyi olur. A1'i oldukça temelinizi böyle güzel bir şekilde inşa edip hani dile güzel bir giriş yapmanız. Çünkü A1 size çok fazla bir şey katmayacak arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bu yüzden Lesen'ı, Hören'ı işte çok daha fazla böyle kendimi yine o dile sevdirerek, o dili biraz daha duyarak geliştirmeyi çalıştım. Ve bu mevzu çok fazla sürmedi zaten. Benim A1 öğrenmem yaklaşık 1,5 ay sürdü arkadaşlar. 1,5 ay boyunca ben işte o notlardan, bilmediğim kelimelerden vesaire çalıştım. Schreiben için A1'de şöyle söyleyebilirim. Aldığım notlardan küçük cümleler kurmaya çalıştım. Yani atıyorum işte bir verbi tanımlıyoruz. İşte hören'ı tanımlıyoruz. Ich höre, du hörst, er hört vesaire. Ben bunları küçük küçük böyle cümlelerde kullanmaya çalıştım. İşte e yerine atıyorum sie koydum veya işte sie büyük yazdım, hören yazdım gibisinden böyle küçük küçük kendime yazıyordum bir şeyler. Yani yazmaya çalışıyordum kısacası. Sprechen'da da yine A1'de kendi kendime konuşmaya çalışıyordum. İşte ich höre, ich spiele, işte ich schlafe. Öğrendiğim şeylerden kendi kendime konuşmaya çalışıyordum. Gün içerisinde yaptığım aktiviteleri. Bu sizin arkadaşlar dile girişte özgüveninizi geliştirir. Aslında konuşmak başlı başına özgüveninizi artırır ama bunu giriş seviyesinden başlarsanız çok daha rahat edersiniz. Dediğim gibi A1 seviyesi benim 1,5 ay sürdü. Daha sonra A2 seviyesine geçtim. A2 seviyesi de yaklaşık arkadaşlar 2 ay sürdü. Gramatik için size bir kitap önereceğim.
Bu kitabın hem A1'den B1'e hem de B2'den C1'e kadar olan iki tane serisi var. Bu kitabı arkadaşlar çözüp bitirirseniz anlayarak güzel bir şekilde Almanca'ya dair bütün gramatik yapılarını çok güzel bir şekilde öğreniyorsunuz. Kitabın adı Gramatik Aktif. A1, B1 ile ilgili olan kitabı bu kitap. Bu kitaptan arkadaşlar ben hem A1 seviyelerini tekrar ederek hem de A2'yi birlikte çözerek ilerlettim. A2 gramatiğimin temelini aslında bu kitap attı diyebilirim. Oynatma listesi olarak ise arkadaşlar yine Begi Begi, Almanca Kolay ve ben bu ikisini kullanmıştım. Son zamanlarda incelediğim, gördüğüm, beğendiğim Dilkolik diye bir Almanca sayfası var. Onun bir A2 oynatma listesi var. Ondan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Lesen için A2 seviyesinde hikayeler oluyor. A2, B1 daha çok bu seviyede oluyor ama A2'den de okumaya başlayabilirsiniz. Hikayelere nereden ulaşabilirim derseniz arkadaşlar internette satılıyor. Ama oldukça pahalı. Yani genel olarak yabancı kitaplar, dil bilgisi kitapları, okuma hikayeleri vesaire çok pahalı oluyor. Bunları YouTube'da aratıp dinleyebilirsiniz. Bu bir yol. Veya işte Telegram kanallarından PDF olarak indirip okuyabilirsiniz. Bu başka bir yol. Bana genel olarak soruluyor işte sen nereden kaynakları buldun, PDF'ini bana atar mısınız vesaire. Arkadaşlar bunlar telif hakkıyla korunan kaynaklar. Bunu bulup çıkarıp, bunu bulup araştırıp PDF'ini indirip okumak kişinin kendine bağlı bir şey. Bu yüzden ben buna aracı olamam. Ben kendi yaptığım Telegram gruplarından hikayeler bularak, onların PDF'lerini çıkartarak, bilmediğim kelimelerin üstünü veya işte altını çizerek, kelimelerin karşılığını yanlarına yazarak, daha sonra onu deftere geçirerek, orada geçen cümle yapılarını, kalıplarını anlamaya çalışarak yaptığım bir sistemdi. Ben böyle çalıştım. Kendim araştırarak Telegram kanallarından buldum. Sizler de arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz ama dediğim gibi ben bunu paylaşamam. İlla bakmak isteyen, araştırmak isteyen gidip bakıp bulabilir arkadaşlar. Telegram, Almanca, Bücher yazıp Google'da aratıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve A2 seviyesinde Hören için arkadaşlar yapabileceğiniz Deutsch Cafe adında bir YouTube kanalı var. Ben gerçekten severek takip ettiğim bir YouTube kanalı. Onu yan tarafa bırakıyorum. Yine açıklamalar kısmında da linkini bulabilirsiniz. Bu kanaldan yararlanarak arkadaşlar A2 seviyesinde kendinizi geliştirebilirsiniz. İnanılmaz yararlı videoları var. Mutlaka takip etmenizi, o video derslerini izlemenizi öneririm. Gerçekten Hören açısından sizi oldukça geliştirecektir. Aynı zamanda Almanca A2 yazıp Deutsch Lernen durch Hören diye bir kanal var. Bu Almanca bir kanal ve orada sizlere işte hikaye veriyor, bunu seslendiriyor vesaire. Bu B1 seviyesi için de var. Bunları oradan dinleyebilirsiniz. Hören'ınızı geliştirmek için oradan hikayeler, işte metinler dinleyip daha sonra onları okuyabilirsiniz. Manuskriptleri zaten videonun kendisinde var.
Bu şekilde Hören'ınızı güzel bir şekilde geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Ve DW German adında bir site var. Bu sitenin A2 seviyesinde Gefangen in der Zeit diye güzel bir içeriği var. Güzel bir kursu var. Özellikle İngilizce bilen arkadaşlar için bu siteyi, bu çalışma modülünü önerebilirim. Onu da yan tarafa bırakıyorum. Açıklamalar kısmında bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Hören'ı yaparken ve Lesen'ı yaparken size tavsiye edeceğim şu var. Gölgeleme tekniği dediğimiz bir teknik var. Bununla ilgili ayrı bir video da yapabilirim. Önce dinliyorsunuz, okuyorsunuz ve tekrar ediyorsunuz. Aynı zamanda bilmediğiniz cümleleri veya kalıpları veya kelimeleri not ediyorsunuz. Bu şekilde dildeki 4 kabiliyetinizi aynı anda geliştirebiliyorsunuz. Aşırı yararlı bir uygulama. Dil öğrenirken mutlaka bunu yapmalısınız arkadaşlar. Ben bu şekilde aslında dili daha çok geliştirirseniz hem doğal bir gelişim olur sizler açısından hem de 4 kabiliyeti de aynı anda geliştirme fırsatınız olur. Aşırı yararlı, mutlaka yapmanızı öneririm. Bununla ilgili ekstra bir video isterseniz de yorumlarda yazmayı unutmayın. Schreiben ve Sprechen kısmı için A2'de bu bahsettiğim metottan dolayı otomatikman onlar da gelişecektir arkadaşlar. Onlar da eş zamanlı olarak size katkı sağlayacaktır. Yine kendi başınıza işte Schreiben için bir şeyler yazabilirsiniz. Veya işte Sprechen için yine kendi başınıza cümleler kurabilirsiniz günlük hayattan yaptığınız aktivitelerden vesaire, öğrendiğiniz kalıplardan. A2 için spesifik olarak Schreiben ve Sprechen için ayrı bir metodum yoktu. Dediğim gibi ben kendi cümlelerimi kurdum, kendi kendime konuşmaya çalıştım diyebilirim ve gölgeleme taktiğinden yararlandım. Ve son olarak B1 kuru. B1 kuru arkadaşlar yaklaşık 2,5 ay sürdü. Bunun yaklaşık bir ayı tamamen sınava yönelikti. Peki bunu nasıl yaptım? Almanca benim için temelde iki seviyeden oluşuyor arkadaşlar. Bir B1'e kadar, bir C1'e kadar. B1'i gerçekten başarıyla geçerseniz Almanca'nın yarısını halletmiş oluyorsunuz ve gerçekten Almancayı %50 oranında anlayıp konuşabilme kabiliyetiniz oluyor. Bu yüzden B1'e oldukça önem vermemiz gerekiyor. B1 için benim ilk yaptığım şey Goethe'nin kelime listesini çalışmaktı. O kelime listesinin PDF'ini aşağıya bırakıyorum. Bu kelime listesini indirip şu ana kadar bilmediğim işte A2, A1'de bildiğim kelimelerin üstünü çizmiştim. Onları çünkü biliyordum. Bilmediğim B1 kelimelerine odaklandım ve bütün listeyi ezberledim arkadaşlar. İstisnasız bütün listeyi biliyordum. Ama gerçekten kaliteli bir pasif kelime hazinem oluştu diyebilirim. O kelime hazinesinden yararlanarak şu an bile konuşuyorum diyebilirim. İnanılmaz güzel bir kelime listesi. Mutlaka o kelime listesine çalışın derim. Gramatik olarak Gramatik Aktif kitabından yine A2 ve B1 alıştırmalarını çözdüm ve Gramatik Aktif kitabını bu şekilde bitirdim. B1 seviyesine kadar ilk Gramatik Aktif kitabını bitirdim. Aynı zamanda ben ikinci Gramatik Aktif kitabını da bitirdim C1'e kadar. Onu da diğer bir video olacak şekilde işte C1'e kadar nasıl Almanca öğrendim diye bir video çekeceğim. Onu da anlatırım. Uygulanacağınız taktikler biraz daha farklı olacak orada. Burada yararlandığım oynatma listeleri arkadaşlar.
Almanca Kolay Gramatik Aktif kitabı olduğundan dolayı çok fazla diğer YouTube kanallarına zaman ayıramadım. Bunun yerine o dediğim gibi Gramatik Aktif'ten ilerledim. Gramatik Aktif kitabını kendim çözüyordum ve cevaplarını kontrol ediyordum. Bu şekilde ilerledim. Bana oldukça yarar sağladı diyebilirim. Almanca Kolayı ve Karşılaştırmalı Almanca iki kanalı kullandım. Yanında gördüğünüz gibi Karşılaştırmalı Almanca kanalı gerçekten güzel bir kanal. Yani orada bir sürü işte dil bilgisiyle alakalı güzel videolar bulabilirsiniz. Mutlaka o kanalı takip etmenizi öneriyorum. B1 seviyesi için Lesen'da ne yaptım derseniz DW German adlı bir siteden her videomda hemen hemen bahsediyorum Almanca videolarımda. Bu siteden arkadaşlar Nikos Weg diye kapsamlı bir kurs var. O kursu ben baştan sona yapmıştım B1'e başlamadan önce. Ve bu bana oldukça güzel bir temel hazırladı aslında. O Nikos Weg'teki yaptığım alıştırmalar vesaire beni B1'e kadar hazırladı. Hem A1 hem A2 hem B1 kuru için Nikos Weg'ler var. Ama ben B1'de A2 ve B1'i yapmıştım. Oldukça bana yarar sağladı. Keşke diyorum A1'i de yapsaydım. Nikos Weg'i de aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyorum. Mutlaka inceleyin ve o kursu yapın derim. Ve Top Tema diye yine DW German'ın bir serisi var. Bu seride bir manuskript var. Manuskript dediğim şey bir metin var ve o metni seslendiren bir kişi var. Tam da bizim dil öğrenmede aslında aradığımız kaynak. Biz o manuskripti okuyoruz, daha sonra dinliyoruz ve dinlediğimiz şeyi tekrar etmeye çalışıyoruz. En son anlayarak bir kere daha dinliyoruz ve işlemimiz bu kadar. Bunu bu şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar bütün kabiliyetlerinizi yine aynı zamanda bilmediğiniz şeyleri de yazarak geliştirebilirsiniz. Kullandığım diğer bir kaynak ise B1 seviyesinde Lesen açısından bu DW German'ın arkadaşlar manuskriptleri diyebilirim. Artık B1 seviyesindesiniz ve Lesen için okuma kitapları arayışında olabilirsiniz. Bütün hikayeleri hikaye olarak okuyabileceğiniz, hikaye olarak çok güzel hikaye olarak okuyabileceğiniz bir yayın var ve hikaye kitapları var. Ben bu hikaye kitaplarından yararlanmıştım. Gerçekten çok güzeller hepsi. Günlük hayattan inanılmaz güzel ifadeler var. Ben oradan öğrendiğim günlük hayat ifadelerini hala kullanıyorum. Her yerde sizlere kesinlikle önerebilirim. İster satın alın, ister Telegram'dan PDF'lerini bulun, ister YouTube'dan dinleyin vesaire ama bir şekilde bu kitaplardan yararlanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Hören için arkadaşlar zaten biz bu DW German içeriklerini yaparak hem de Hören'ımızı geliştirmiş oluyoruz. Yine Deutsch Lernen durch Hören adlı bu kanaldan B1 ile alakalı Hören kısımlarını, Hören videolarını dinleyebilirsiniz. Deutsch Cafe'nin yine B1 oynatma listesi çok güzel. Onu inceleyin derim. Aynı zamanda Nachrichten Leicht diye haberlerin kolay bir şekilde aktaran bir site var. Bunu incelemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok fazla günlük ifade yok fakat Almanca haberlere şöyle bir giriş yapmış olursunuz. Bunlar daha çok B2, C1 konusu ama bir giriş yapmak için böyle ara sıra girip o siteye bakabilirsiniz.
Ve Schreiben kısmı için şunu söyleyebilirim. Hacı Ahmet Altıner adında bir YouTube kanalı var. Bu hoca kendi kanalında çok güzel videoları var Almanca yazmayla alakalı. Mutlaka Almanca B1 oynatma listesine Hacı Ahmet Altıner'in izlemenizi, dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok yararlı bir YouTube kanalı. Bundan yararlanabilirsiniz. Yazmayınızı geliştirmek için oradaki metinleri birebir alıp yazarsanız, oradaki kalıpları kullanarak yazarsanız yine aynı şekilde Goethe sınavı için hazırlık yapmış olursunuz. Hem de günlük yazmanızı, e-mail yazmanızı vesaire geliştirirsiniz. Hocamız orada hem e-maili hem mektubu her şeyi gösteriyor. Çok güzel bir şekilde anlatıyor. O kanaldan da yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar, sınavın Schreiben kısmını geçebilmeniz için bol bol yazmalısınız. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bu uygulamayı yapmazsanız, yani bol bol yazmazsanız sınavda çok zorlanabilirsiniz. Ben hemen hemen karşıma çıkabilecek konuların hepsinde sınava girmeden önce yazı yazmıştım. Buna birazdan bahsedeceğim. Deneme çözmekten bahsedeceğim. İşte bu denemelerden aslında bu yazma ödevlerini alıyordum. Daha sonra yazıyordum. Ama kısaca size şöyle söyleyeyim. Yazma kısmını gerçekten çok fazla yaparsanız hem bildiğiniz kelimeleri orada kullanma şansınız olur, hem de daha sonra konuşurken bu bildiğiniz, bu önceden yazdığınız şeyleri konuşma fırsatınız olur. Sizin çok yararınız olur. Bu yüzden yazma meselesi B1 seviyesinde çok önemli. Kalıplarla birlikte yazmayı öğrenirseniz zorlanmazsınız. Bununla ilgili işte B1 Schreiben kalıpları diye YouTube'da aratırsanız çok güzel videolar var, çok güzel içerikler var. Bu dil öğrenme sürecinde eğer kendiniz hazırlanıyorsanız YouTube inanılmaz yeterli bir kaynak. İşte sadece bazı konuşma ve Schreiben kısmında kontrol aşamaları kalıyor. Onları da işte kendi bulduğumuz kaynaklardan, app'lerden vesaire yararlanacağız. Bununla ilgili kullandığım app'leri vesaire başka bir videoda anlatacağım arkadaşlar. Bu videoyu genel olarak acil istendiği için çekme kararı aldım. Goethe sınavı için vereceğim en büyük taktik B1 seviyesinde bol bol deneme çöz. <laughs> Neden böyle söylüyorum? Denemeler bizi sınava hazırlayan en büyük etken arkadaşlar. Peki bu denemeleri nereden bulacağız? Aynı şekilde Telegram PDF kanallarından veya satın alabilirsiniz. Veya YouTube'da yine böyle işte sınav formatı şeklinde çekilen videolar var. Lesen kısmı veriyor mesela, 40 dakika veriyor. Oradan YouTube videosundan okuyorsunuz ve cevaplandırmaya çalışıyorsunuz. Atıyorum kağıda cevaplandırın. Daha sonra cevaplarınızı kontrol edin. Bu şekilde çalışabilirsiniz B1 seviyesinde. Küçük bir tırnak açmak istiyorum burada. Yazma kısmı için Grammatik Tools diye güzel bir site var. Eğer metinlerinizi kontrol etmek istiyorsanız, kontrol edecek biriniz yoksa buraya yazıp cümle doğru mu yanlış mı, işte yanlışsa size doğrusunu gösteriyor vesaire. Buradan öğrenebilirsiniz. Güzel bir site, yararlı bir site. Kontrol edecek kimseniz yoksa buradan yararlanabilirsiniz. Ben buradan oldukça yararlandım. Hem B1 seviyesine hem C1 seviyesine vesaire.
Peki bu kadar taktik verdik. Son olarak Goethe sınavı için ne söyleyebilirim? Bunları arkadaşlar eksiksiz bir şekilde sırayla her gün düzenli bir şekilde çalışarak yaparsanız Goethe sınavında hiçbir şekilde zorlanmazsınız. Ekstra bir sınav taktiği aramanıza gerek yok. Ekstra sınav taktiği bol bol deneme çözmek. Bu işin altında yatan şey zaten çok çalışmak. Bunu biliyoruz. Bu her şey için geçerli yani. Ama vereceğim en güzel taktik dili gerçekten güzel bir şekilde öğrenmek. Sınava yönelik sadece değil de gerçekten güzel bir şekilde öğrenirseniz ne sınavda zorlanırsınız ne günlük hayatta zorlanırsınız. Ben bu şekilde öğrendim ve çok yararını gördüm. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Ekstra olarak anlatacağım bir taktik vesaire kalmadı bence. Kullandığım bütün kaynakları sizlere verdim diyebilirim. Bundan sonraki videolarda yine Almanca ile ilgili çok yararlı videolar gelecek. Bu yüzden takip etmeyi unutmayın. Almanca öğrenme serüvenim ile alakalı aklınıza takılan soruları lütfen aşağıda yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Tüm yorumları yanıtladığıma emin olabilirsiniz. Hepsine bakıyorum teker teker. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sorularınızı da yazmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz lütfen bir like butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.